Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Üçüncü nükte. Bismillahirrahmanirrahim. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Sonra bunun arkasından kalpleriniz katılaştı. Artık onlar kalpleriniz taş gibi. Hatta ondan, taştan da katı. Çünkü öyle taş var ki içinden ırmaklar fışkırır. Öylesi var ki çatlar da bağrından su kaynar. Ve öylesi var ki Allah karşısındaki ürpertisi ve saygısı sebebiyle aşağılara yuvarlanıp parçaları, parçalanır. Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir, gafil değildir. Bakara Suresi yetmiş dört. Şu ayeti okurken müvesvis, vesveseci, vesvese veren şeytan dedi ki, herkese malum, herkes tarafından bilinen ve adi, sıradan, basit olan taşların şu fıtri, şu doğal yaratılıştan bazı halat-ı tabiiyesini, tabi doğal hallerini, durumlarını en mühim, en önemli ve büyük meseleler suretinde, büyük konular şeklinde bahis, bahsetmek ve beyanda, açıklamakta ne mana var? Ne münasebet var? Ne ilgi var? Ne ihtiyaç var? Şu vesveseye karşı, şu akla ve kalbe gelen şüpheye, kuruntuya karşı feyzi Kur'an'dan, Kur'an'ın feyzinden, bereketinden şöyle bir nükte, ince bir mana ilham edildi. Kalbe geldi. Evet, münasebet var, ilgi, bağ var ve ihtiyaç var. Hem o derece büyük bir münasebet, ilgi ve ehemmiyetli, önemli bir mana ve o derece muazzam, büyük ve lüzumlu, gerekli bir hakikat, bir gerçek var ki, ancak Kur'an'ın icazı mucizi, ancak Kur'an'ın mucize olan veciz, üstün anlatımı ve lütfu irşadıyla, irşadının hak yolu gösterme özelliğinin lütuf ve yardımıyla bir derece basitleştirilmiş ve ihtisar edilmiş, kısaltılmış. Evet, İcaz-ı Kur'an'ın, Kur'an'ın mucizeliğinin bir esası, temeli, ana prensibi olan icaz, vecizliği, eşsiz ve üstün anlatımı, hem hidayeti Kur'an'ın, Kur'an'ın hidayetinin, doğru yola ileticiliğinin bir nuru, bir ışığı olan lütfu irşad, doğru yolu gösterme iyilik ve yardımı ve hüsnü ifham, anlatış güzelliği iktiza ediyorlar, gerektiriyorlar ki Kur'an'ın muhatapları içinde, Kur'an'ın konuştukları, Kur'an'ı dinleyenler içinde ekseriyeti teşkil eden, çoğunluğu oluşturan avama, halk tabakasına karşı külli hakikatleri, genel kapsamlı gerçekleri ve derin ve umumi düsturları, derin ve genel kuralları, prensipleri me'luf, alışılmış ve cüz'i suretlerle, basit şekillerle gösterilsin ve fikirleri basit olan, fikirleri, düşünceleri basit olan, yüzeysel olan umumi avama karşı, genel halk tabakasına karşı muazzam hakikatlerin, büyük göz kamaştırıcı gerçeklerin yalnız uçları ve basit bir sureti, basit bir şekli gösterilsin. Hem adet perdesi tahtında, sıradanlık, alışkanlık perdesi altında ve zeminin altında, yerin, yeryüzünün altında harikulade, olağanüstü olan tasarrufat-ı ilahiye, Allah'ın yapıp yürüttüğü işler icmalen, özet olarak gösterilsin. İşte bu sırra binaendir ki, bu sırdan dolayıdır ki, Kur'an-ı Hakim, hikmetlerle dolu Kur'an şu ayetle diyor: Ey Beni İsrail ve ey Beni Adem, ey İsrailoğulları ve ey Adem oğulları, ey insanlar! Sizlere ne olmuş ki kalpleriniz taştan daha camit, daha donuk ve daha ziyade katılaşmıştır.
daha çok katılaşmıştır. Zira görmüyor musunuz ki o pek sert ve pek camit, donuk ve toprak altında bir tabakayı azime teşkil eden, toprak altında büyük bir tabaka meydana getiren o koca taşlar, o kadar evamir-i ilahiyeye karşı Allah'ın emirlerine, Allah'ın tabiata koyduğu kanunlara, kurallara karşı muti, itaatkar ve musahhar, emir dinleyen, hizmetkar ve icraat-ı Rabbaniye altında Allah'ın kutsal yönetiminin, Rabbani işlerinin ve icraatlarının altında o kadar yumuşak ve emirberdir, emir dinlemektedir. Emre amadedir ki, havada ağaçların teşkilinde, havada ağaçların meydana gelmesinde tasarrufat-ı ilahiye, Allah'ın kutsal iş ve icraatları ne derece suhuletle, ne derece kolaylıkla cereyan ediyor, meydana geliyor. Ağaçlar havada kolay bir şekilde gelişip büyüyor, oluşuyor. Öyle de tahte zemin, yer altında ve o sert, sağır taşlarda o derece suhulet ve intizamla, o derece kolaylık ve düzenle, hatta damarlara karşı kanın cevelanı gibi, damarlarda kan dolaşımı gibi muntazam su cetvelleri, düzenli su kanalları, su arkları, haşiye dipnot, evet, zemin denilen, yer denilen muhteşem, ihtişamlı, göz kamaştırıcı ve seyyar, gezici sarayın temel taşı olan taş tabakasının Fatır-ı Zülcelal tarafından, sonsuz yücelik ve büyüklük sahibi yaratıcı tarafından tavzif edilen, görevlendirilen, görev verilen en mühim üç vazifeyi, üç görevi beyan etmek, açıklamak ancak Kur'an'a yakışır. İşte birinci vazifesi. Yer altındaki taş tabakasının birinci vazifesi, birinci görevi, toprağın kudreti Rabbaniye ile Allah'ın sonsuz gücüyle nebatata, bitkilere analık edip yetiştirdiği gibi, kudreti ilahiye ile Allah'ın sonsuz gücüyle taş dahi, taş da toprağa dayelik edip, süt annelik, saksılık edip yetiştiriyor.
Taş tabakasının ikinci vazifesi, ikinci görevi. Zeminin bedeninde, yerin bedeninde, vücudunda deveranı dem hükmünde olan, kan dolaşımı gibi olan suların muntazam, düzenli cevelanına, hareketine, akmasına hizmetidir. Üçüncü vazife-i fıtriyesi, taş tabakasının üçüncü doğal görevi, çeşmelerin ve ırmakların, uyun ve enharın, pınarların ve nehirlerin muntazam, çok düzenli bir mizan ölçü ile zuhur ve devamlarına, ortaya çıkmalarına ve devam etmelerine hazinedarlık etmektir. Hazine görevini, depo görevini yapmaktır. Evet, taşlar bütün kuvvetiyle, bütün gücüyle ve ağızlarının dolusuyla akıttıkları ab-ı hayat suretinde, hayat suyu, can suyu şeklinde delail-i vahdaniyeti, Allah'ın birlik delillerini zemin yüzüne yazıp serpiyor. Yer altında tahte zemin ve o sert, sağır taşlarda o derece suhulet, kolaylık ve intizam, düzenle, hatta damarlara karşı kanın cevelanı gibi, damarlarda kanın dolaşması gibi muntazam su cetvelleri, çok düzenli su kanalları, su arkları ve su damarları kemali hikmetle, mükemmel bir hikmetle, sayısız gaye ve faydalarla o taşlarda mukavemet görmeyerek, karşılık, direnç görmeyerek cereyan ediyor. Akıyor, dolaşıyor. Hem havada nebatat, bitkiler ve ağaçların dallarının suhuletle, kolaylıkla sureti intişarı gibi, yayılma şekli gibi, o derece suhuletle, kolaylıkla köklerin nazik damarları, ağaç ve bitki köklerinin nazik damarları, yer altındaki taşlarda mümanaat görmeyerek, hiçbir engelleme görmeyerek, evamiri ilahi ile, Allah'ın emirleriyle, tabiat kanunlarıyla, tabiata koyduğu kurallarla muntazaman, çok düzenli bir şekilde intişar ettiği, o yer tabakasında ağaç köklerinin damarlarının yayıldığı, yayıldığını Kur'an işaret ediyor. Ve geniş bir hakikati, geniş bir gerçeği şu ayetle ders veriyor. Ve o dersle o kasavetli kalplere, o katı, duygusuzlaşmış karanlık kalplere bu manayı veriyor, bu anlamı veriyor. Ve remzen diyor, işaretle, üstü kapalı olarak şöyle diyor.
Ey Beni İsrail, ey İsrailoğulları ve ey Beni Adem ve ey Adem oğulları, ey insanlar! Zaaf ve acziniz içinde, zayıflığınız ve acizliğinizle birlikte nasıl bir kalp taşıyorsunuz ki, öyle bir zatın evamirine, emirlerine karşı, kanunlarına karşı o kalp kasavetle mukavemet ediyor. Katılıkla, duygusuzlukla karşılık veriyor. Halbuki o koca sert taşların tabakayı muazzaması, büyük tabakası, katmanları, o zatın evamiri önünde, o zatın emirleri, kanunları önünde kemali inkiyatla, tam bir bağlılıkla, boyun eğmekle, karanlıkta nazik vazifelerini, nazik hassas görevlerini mükemmel, kusursuz ifa ediyorlar, gerçekleştiriyor, yerine getiriyorlar. İtaatsizlik göstermiyorlar. Belki o taşlar toprak üstünde bulunan bütün zevil hayata, hayat sahibi varlıklara, canlılara, ab-ı hayatla, hayat suyu, can suyuyla beraber sair medarı hayatlarına, diğer hayat sebeplerine, yaşam sebeplerine öyle bir hazinedarlık ediyorlar, hazine görevi yapıyorlar ve öyle bir adaletle taksimata, bölüşüme, paylaşıma vesiledir, aracıdır ve öyle bir hikmetle, sayısız gaye ve faydayla tevziata, dağıtıma vasıta oluyor, aracı oluyor ki, Hakim-i Zülcelal'in sonsuz yücelik ve büyüklük sahibi, yaptığı her şeyde sayısız hikmet ve faydalar bulunan Allah'ın desti kudretinde, kudret elinde, güç elinde bal mumu gibi ve belki hava gibi yumuşaktır, mukavemetsizdir, dirençsizdir ve azameti kudretine, kudretinin büyüklüğüne, sonsuz kudretine karşı secdededir. Zira toprak üstünde müşahede ettiğimiz, toprak üstünde gördüğümüz şu masnuat-ı muntazama, şu düzenli, sanatlı yaratılmış varlıklar ve şu hikmetli, sayısız gaye ve faydalı ve inayetli Allah'ın yardım eseri olan tasarrufat-ı ilahiye misüllü, Allah'ın yapıp yürüttüğü mukaddes işler gibi zemin altında, yer altında aynen cereyan ediyor, aynen meydana geliyor. Belki hikmeten daha acayip, daha şaşırtıcı, hikmet bakımından, gaye ve faydalar bakımından daha şaşırtıcı ve intizamca, düzen bakımından daha garip, İnsanda daha hayret uyandırıcı bir surette, bir şekilde hikmet, sayısız gaye ve fayda ve inayet-i ilahiye, Allah'ın yardımı tecelli ediyor, meydana geliyor, görünüyor, etkisi ortaya çıkıyor. Bakınız, en sert ve hissiz, duygusuz o koca taşlar nasıl bal mumu gibi evamiri tekviniyeye, Allah'ın kainata koyduğu emirlere, kanunlara karşı yumuşaklık gösteriyorlar ve memuru ilahi olan, Allah'ın memuru, görevlisi olan o latif, yumuşak, şeffaf sulara, hoş sulara, o nazik köklere, o ipek gibi damarlara o derece mukavemetsiz, dirençsiz ve kasavetsizdir, yumuşaktır. Güya bir aşık gibi o latif, o yumuşak, nazik, hoş ve güzellerin temasıyla, değmesiyle, dokunmasıyla kalbini parçalıyor. Yollarında toprak oluyor. Hem ve inne minha lema yehbitu min haşyetillah. Öyle taş var ki Allah karşısındaki ürpertisi ve saygısı sebebiyle aşağılara yuvarlanıp parçalanır. Bakara yetmiş dört. Ayetiyle şöyle bir hakikat-ı muazzamanın, şöyle büyük bir gerçeğin ucunu gösteriyor ki, Taleb-i rü'yet hadisesinde Hazreti Musa'nın aleyhisselam Allah'ı görme istemesi olayında meşhur, ünlü, herkesce bilinen dağın tecelli ile Allah'ın etkisi, belirtisi ve yansım, yansımasıyla parçalanması ve taşlarının dağılması gibi umum ruh-i zeminde, bütün yeryüzünde aslı sudan incimad etmiş, aslı sudan donmuş, adeta sanki yekpare tek parça taşlardan ibaret olan, tek parça taşlardan meydan, meydana gelmiş olan ekser dağların, çoğu dağların zelzele, deprem veya bazı hadisat-ı arziye suretinde, bazı yer olayları şeklinde tecelliyat-ı celaliye ile Allah'ın celali tecellileriyle, sonsuz yücelik ve büyüklüğünün belirtileriyle, yansımalarıyla o dağların yüksek zirvelerinden, yüksek tepelerinden, doruklarından o haşyet verici, saygı uyandırıcı, ürpertici tecelliyat-ı celaliyenin, Allah'ın yansıma ve tecellilerinin zuhuruyla, meydana gelmesiyle taşlar parçalanarak bir kısmı ufalanıp toprağa kalbolup, toprağa dönüşüp nebatata menşe olur. Bitkilere kaynak olur. Diğer bir kısmı taş kalarak yuvarlanıp derelere, ovalara dağılıp sekene-i zeminin, yeryüzünde yaşayanların meskeni, yaşadıkları yerler, evleri gibi birçok işlerinde hizmetkarlık ederek, insanlara hizmet ederek, diğer varlıklara, canlılara hizmet ederek ve mahfi, gizli bazı hikem, hikmetler, sayısız gaye ve faydalar ve menafi, yararlar için kudret ve hikmet-i ilahiyeye, Allah'ın sonsuz hikmet ve sonsuz gücüne secde-i itaat ederek, itaat secdesi yaparak, itaat ettiklerini göstermek için secde ederek, desatir-i hikmet-i sübhaniyeye, sübhan olan, yani her türlü eksiklikten uzak olan Allah'ın hikmet düsturlarına, sayısız gaye ve faydalar bulunan kurallarına emirber, emir dinleyen şeklini alıyorlar. Elbette o haşyetten, o ürperti ve saygıdan, o yüksek mevkii, o yüksek yeri, yüksek konumu terk edip mütevaziyane, alçak gönüllü bir şekilde aşağı yerleri ihtiyar etmek, seçmek ve o mühim menfaatlere, o önemli faydalara sebep olmak beyhude, boşuna olmayıp başıboş, kendi başına değil ve tesadüfi, rastlantı olarak dahi olmadığını, belki bir Hakim-i Kadir'in sonsuz güç ve kuvvet sahibi, sonsuz hikmet sahibi, her işinde sayısız gaye ve faydalar olan Allah'ın tasarrufatı hakimanesiyle yapıp yürüttüğü hikmetli işleriyle o intizamsızlık içinde, düzensizlik gibi görünen durum içinde zahir nazara, ilk bakışa görünmeyen, yüzeysel bakışla görül, görünmeyen bir intizam-ı hakimane, hikmetli bir düzen bulunduğuna delil ise o taşlara müteallık, o taşlarla ilgili faydalar, menfaatler, yararlar ve onlar üstünde yuvarlandıkları dağın cesedine giydirilen, dağın bedenine giydirilen ve çiçek ve meyvelerin murassaatıyla, süslemeleriyle münakkaş, nakışlanmış ve müzeyyen, süslenmiş, zinetlenmiş olan gömleklerin kemali intizamı, mükemmel, kusursuz düzeni ve hüsnü sanatı, sanat güzelliği kat'i, kesin, şüphesiz şehadet eder, şahitlik, tanıklık eder, gösterir. İşte şu üç ayetin hikmet noktayı nazarında Sayısız gaye ve faydalar bakış açısından ne kadar kıymetdar, ne kadar değerli olduğunu gördünüz. Şimdi bakınız, Kur'an'ın letafeti beyanına, Kur'an'ın anlatım güzelliğine, tatlılığına ve icazı belagatına, yüksek ifade gücünün mucizeliğine, nasıl şu zikrolunan, şu anlatılan büyük ve geniş ve ehemmiyetli hakikatlerin, önemli gerçeklerin uçlarını üç fıkra içinde, üç vakayı meşhure, üç bölüm içinde, üç herkes tarafından bilinen olay ve meşhude ve görünmüş olayla gösteriyor ve medarı ibret, ibret sebebi, ibret alınma, ders alınma kaynağı sebebi üç hadise-i uhrayı, diğer üç olayı hatırlatmakla latif, ince, hoş bir irşat yapar, yol gösterir, mukavemetsuz bir zecreder. Bir taraftan güzelce yol gösterirken diğer taraftan yanlışı karşı konulmaz şekilde engeller. Mesela ikinci fıkrada der: وَاِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ. Öyle taş var ki çatlar da bağrından su kaynar. Bakara suresi yetmiş dört. Şu fıkra ile, ayetin şu bölümüyle Hazreti Musa aleyhisselamın asasına, Hazreti Musa aleyhisselamın değneğine, sopasına karşı kemali şevkle, mükemmel bir güçlü, şiddetli istekle, arzuyla inşikak edip, ikiye bölünüp, ikiye ayrılıp, yarılıp, on iki gözünden on iki çeşme akıtan taşa işaret etmekle şöyle bir manayı ifham ediyor, bildiriyor, anlatıyor ve manen diyor: Ey Beni İsrail, ey İsrailoğulları, bir tek mucizeyi Musa'ya aleyhisselam, Hazreti Musa'nın bir tek mucize, mucizesine karşı koca taşlar yumuşar, parçalanır. Ya haşyetinden, saygı ve ürpertisinden, korkusundan veya sürurundan, sevincinden ağlayarak sel gibi yaş akıttığı halde, hangi insafla bütün mucizat-ı Museviye'ye aleyhisselam, bütün Hazreti Musa'nın mucizelerine karşı temerrüd ederek, inat ederek ağlamayıp gözünüz cumut ve kalbiniz katılık ediyor. Gözünüz donuk, ağlamıyor ve kalbiniz katılık ediyor, yumuşamıyor, duygulanmıyor.
Hem üçüncü fıkrada der: وَاِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Öyle taş var ki Allah karşısındaki ürperti ve saygısı sebebiyle aşağılara yuvarlanıp parçalanır. Bakara suresi yetmiş dört. Şu fıkra, şu bölümle Tur-i Sina'daki, Sina Dağı'ndaki Münacaat-ı Museviye'de aleyhisselam, Hazreti Musa'nın duasında, yalvarış ve yakarışında vuku bulan, meydana gelen tecelliye-i celaliye heybetinden, Allah'ın celali tecellilerinin sonsuz yücelik ve büyüklüğünün yansıma ve belirtilerinin heybetinden, saygısından, korkusundan koca dağ parçalanıp dağılması ve o haşyetten, o ürperti, korku ve saygıdan taşların etrafa yuvarlanması olan vakayı meşhureyi, ünlü, herkes tarafından bilinen olayı ihtar ile hatırlatmakla şöyle bir manayı ders veriyor ki: Ey kavmi Musa aleyhisselam, ey Musa aleyhisselamın kavmi, ey İsrailoğulları, nasıl Allah'tan korkmuyorsunuz? Halbuki taşlardan ibaret olan, taşlardan meydana gelmiş olan dağlar, onun haşyetinden, onun korkusundan ezilip dağılıyor. Ve sizden ahz-ı misak için, sizden söz almak için, yemin almak için üstünüzde Cebeli Tur'u, Tur Dağı'nı tuttuğunu hem talebi rü'yet hadisesinde, Allah'ı görme isteme olayında dağın parçalanmasını bilip ve gördüğünüz halde ne cesaretle onun haşyetinden, onun korkusundan, ürpertisinden titremeyip kalbinizi katılık ve kasavette bulunduruyorsunuz. Duygulanmıyorsunuz, hislenmiyorsunuz, yumuşamıyorsunuz. İsrailoğullarının şahsında bu, bütün insanlığa, bizlere hitap ediyor.